Düzce Paşa Ormanı köyünde bir firmaya ait beton santrali etrafa zehir saçarak vatandaşları tedirgin ediyor. Santralden yayılan duman köyde yaşayan vatandaşların sağlığını olumsuz etkilerken dumanın yoğunluğu görüş açısını etkileyerek araçların geçmesini zorlaştırıyor. Köy sakinlerinden Hikmet Amuca, ikinci etap TOKİ inşaatlarının 20 metre ilerisinde bulunan evinin yakınlarındaki bu santralin çevreye verdiği zarardan duyduğu rahatsızlığı 0542 767 1881 numaralı Öncü Haber WhatsApp ihbar hattına bildirdi. Beton santralinin arızalı olduğunu ifade eden Hikmet Amuca, santralin zehir yaydığını, etrafın duman olduğunu ve araçların buradan geçerken dörtlüleri yakarak ilerlediğini, kendi aracının da yayılan betondan zarar gördüğünü, boyasının çıktığını ve yıkandıktan sonra da camlarında lekeler kaldığını belirtti. İl Çevre Müdürlüğü'nün inceleme yaptığını ancak durumla kimsenin ilgilenmediğinden şikayetçi olan köy sakini Amuca, İl Çevre Müdürlüğü'nün nasıl bir rapor tuttuğunu merak ediyorum diyerek yaşanıyor olan olumsuz durum sebebiyle herhangi bir önlem alınmadığını ifade etti. Yoldan çıkan tozların çok kötü olduğunu, otların, sebzelerin üzerinin tozla kaplı olduğunu dile getiren Amuca, Türkiye yüzyılına bu yakışıyor mu diyerek yetkilileri göreve çağırdı. Belirli aralıklarla partikülleri solumak zorunda kaldıklarını belirten köy sakini Amuca, Kirazlı 2. etap TOKİ inşaat alanına 20 metre mesafede ikamet ediyorum. Hemen evimin dibinde kurulan beton santrali videolarda da gördüğünüz gibi zehir kusuyor. Bu konuda herhangi bir önlem de alınmış değil. Duyduğuma göre santral arızalıymış. Periyodik aralıklarla bu çimento partiküllerini solumak zorunda kalıyoruz. Sağlığımız tehlikede. Çiçekler, hayvanlar zehirleniyor, diye konuştu. Beton santralinin etrafa yaydığı dumanı kayıt altına alan köy sakini Amuca, o anları Öncü WhatsApp ihbar hattıyla paylaştı.